Herkese selamlar. Sema'lı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kavala kurabiyesi tarifi paylaşmak istiyorum. Birebir tutan, lezzeti şahane, Osmanlı mutfağından da bizlere kalan harika bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Açıklamalar kısmında malzeme listesi ve yapılışı yazacaktır. Orayı da okumanızı tavsiye ederim. Öncelikle tavanın içerisine yarım su bardağı toz badem ve bir su bardağına yakın iri çekilmiş bademi kavurdum. Yaklaşık birkaç dakika. Ardından üzerine bir su bardağı un katarak unla beraber kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ettim. Ocağın altı fazla açık olmasın. Böyle unun kokusu çıkana kadar kavurmak lazım. Ee, bu kurabiyenin lezzetini verecektir arkadaşlar. Sütlü kahverengi oldu gördüğünüz gibi. Bunu yoğurma kabının içerisine alıyorum ve diğer malzemeleri hazırlarken de bu zaten soğumaya başlıyor. Soğuduktan sonra da üzerine iki yüz elli gram oda ısısında beklemiş olan tereyağımı, bir su bardağı pudra şekeri, iki adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ ve birer paket vanilya ve kabartma tozu kullandım. Önce bu karışımı biraz yoğurdum. Ardından alabildiği kadar un ilavesi yaptım. Yaklaşık üç bardak kadar un gidiyor. Fakat siz kontrollü bir şekilde koyun. Sert kıvamlı bir hamur olmasın. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim ve üzerini kapattım. Çünkü bu şekilde direkt şekil verirsek biraz dağılabilir. Buzdolabında on beş ya da yirmi dakika kadar beklerse iyi olur. Buzdolabından çıkarttıktan sonra da böyle birer avuç hamurumdan alıp tezgahta elimle hafif üzerine bastırıp şekil verdim. Çok ince bir hamur yapmayalım. Biraz kalın olması lazım ve bardağın ucuyla yarım ay şekli verdim. Kalınlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok ince olmasın. Tabii ince de olur. Fakat bunun özelliği biraz kalın olması. yüz seksen derece ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Fırından çıkartırken orta kısmı biraz yumuşak olmalı. Öyle pişmedi falan diye sanmayın. Fırından çıkarttıktan sonra da tepsinin içerisine kendi kendine soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra da bolca pudra şekerini üzerine serpelim ve servis yapalım. Cam kavanozda saklayıp uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Lezzetine doyamayacağınıza çok çok eminim. Harika, orijinal bir lezzet. Bence denemelisiniz. Umarım bu videomu beğenip de yorum yaparsınız. Abone olmadıysanız hala abone tuşuna basarsanız da mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.